Küçük çocuklarda korku duygusu üzerine birazcık bir şeyler söylemek istiyorum. Allah korku duygusunu insanın içine vermiş. Bu aslında hayatında bir sigortası. Yani siz mesela korkacaksınız ki bir uçurumun kenarında düşebilmekten ve ölmekten korkacaksınız. Yani çünkü her şeyin mantıklısı. Yani mesela cesur olmak güzel bir şey ama yani mantıksızcasına bir cesaret değil. Aynı onun gibi. Şimdi korku duygusu aslında insanın içinde Allah'a karşı havf, yani korku demek havf Arapçada ve reca. Hani mesela diyelim yani cennete gitmek konusunda kendini çok garanti görmeme. Allah'ın ihtişamını fark edip, Allah'ın büyüklüğünü fark edip, kendi küçüklüğünü de düşünüp aman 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 yani her şeyi onun elinde. Hani bu şekilde o tatlı bir korku gibi. Çocuğun yerine göre annesinin hani tokatından korkarken veya onun kızmasından korkarken yine annesinin kucağına gitmesi gibi bir şey. Yani korku duygusunun bir yeri var. Bu ayrı bir konu aslında. Mesela 5 yaşlardan itibaren başlayan ya da 6, 7, 8, 9 daha çok şu anda yeni çizgi filmlerden falan çok etkileniyorlar. Yani bu çizgi filmlerde de kahramanlar böyle korku kahramanları, canavarlar iyice bir acayipleşti. Dişler mişler var, ağzından kocaman bir dil çıkıyor, elleri böyle ağaç gibi falan. Ve çocuklar korkuyorlar yani. Bu çocukta yani şimdi tabii reklamlarda çıkıyor, orada çıkıyor, tablette çıkıyor, telefonda çıkıyor. Yani bunları yani bizim takip etmemiz lazım. Çocuklarımızın böyle korku duygularını, korku hislerini ileride zaten doğru yere kanalize edeceğiz. Bazı çok zeki çocuklarda küçük yaştan da bu kanalizasyon başlayabilir. Kanalize etme yani. Fakat korku duygusunu uyarabilecek olumsuz korku filmleri, olumsuz çizgi filmler, korku kahramanları. Diyeceksiniz ki hocam biz yapmasak da okulda çocuklar maruz kalıyorlar. Evet, çocuklarımıza öğretebiliriz. Yani bu tip şeyleri arkadaşların yapabilir. Herkes her şeyi yapabilir. Fakat sen farklı olmalısın. Sen insan fıtratına aykırı, özelliklerine aykırı şeylerle karşılaştığın zaman kendini ondan koruyabilmelisin gibi konuşmalıyız. Çocuklarımızla konuşarak böyle anlamsız korkuların gelişmesine meydan vermemeliyiz. Tabii bir de bunun arkasında anne babanın çocukla olan bağımlılığı var. Bu bağımlılıkla birlikte tabii bu korku duygusu pekişiyor, üst üste katlaşıyor gibi. Çocuk anneyle babayla birlikte yatmaya kalkıyor ya da anneyle yatmaya kalkıyor. Burada da ebeveynlerin de kendi içlerinde çocuğa olan bağlılıklarını yenmeleri lazım. Çünkü annede bağımlılık olursa çocukta da bağımlılık olur ve o bağımlılık yani böyle bir şey olur. Bağımlılık iyi değildir, bağlılık iyidir. Tabii ki bağlı olacağız. Çocuklar bize verilmiş birer emanet ama biz sadece onları işte rehber olmak, korumak ve onları büyüyünceye kadar iyi bir insan olarak yetişmeleri üzerine vazifelendirilmiş Allah tarafından anne ve babalarız, büyükleriz.
Dolayısıyla çok fazla bir şey de sahiplenmemiz lazım. Mesela şimdi diyelim şu benim bana ait olan bir tane diyelim koku. Şimdi bu koku gelip hani birisi mesela alıp sahiplenirse şey demem tabii, 3 kuruşluk bir şey. Ama ya bir garip gelir değil mi? İşte siz de Allah'a ait olan bir şeye sahiplenmeyin. Siz kendiniz bile kendinize ait değilsiniz, Allah'a aitsiniz. Çocuklarla çok fazla bağımlı olursanız çocuklar dışarıda korkulu olur, okulda korkulu olur. Dış ortam haşin. Çeteler var, işte mobbing yapan çocuklar var. Onlara karşı da böyle korkak ürkek olmaması için evde de yerine göre kuralları oturtmalı, işte ilişkileri ona göre bir seviyede tutmamız gerekir. Evet, bugün biraz da korku üzerine konuştuk. Daha söylenecek çok şey var ama ben de biraz sonra bir danışanıma gireceğim. O yüzden hani size bu özellikle 6, 7, 8, 9 yaşlardaki çocukların korkuları üzerinde konuşurken korku duygusunun gerekli olduğu, yerine göre kullanılması gerektiği, hani aptalca bir cesaret olmamalı, ne bileyim, insanlar durup dururken eğlence için paraşütlerle atlıyorlar, ya paraşüt açılmıyor, çakılıyor. Garip garip şeyler yani. Heyecan, adrenalin falan diye. Yani böyle hakiki bir insan olarak yaşamalıyız. İnsanlar boşu boşuna ölüyorlar yani. Boşu boşuna başlarına kazalar geliyor. Ben özellikle bu çizgi filmler ve işte bu tip yani korku kahramanlarının özellikle bu hani 9 yaşa kadar olan çocuklar bunları korkuyorlar yani. Mesela gözü olmayan bir figür, basit bir şey, korkuyor. Onun gibi. Yani bu tip şeylerden uzak durulursa iyi olur. Bu arada ben kendimi de söyleyeyim. Ben korku filmlerinden çok korkarım. Ve korku filmini uzunca zamandır hani seyretmiyorum. Gerilim filmleri bile beni gerer bazen. Korkuyorum yani. Ondan sonra evde bir çıt çıkıyor. Gece korkuyorum yani. Gece vakti ulan acaba bir şey mi oldu, biri mi girdi falan. Veyahut da ne bileyim yani korku filmini seyredince hele o benden bir ay geçmiyor yani. Bir de çocuklarımızı düşünelim. O yüzden biraz dikkatli olalım. Ona göre konulu çizgi filmler, öğretici çizgi filmler. Seveceği şeyler buluruz yani. Bu kabloyla her şey giriyor yani eve. Seçici olmalıyız. Çocuklarda korku üzerine bugünlük bu kadar. Selamlar.